Şimdi sizleri çok özel bir yere götürüyoruz. Ege'nin incisi Didim'deyiz. Didim merkezde muhteşem full deniz manzaralı evlerimizi konuşacağız. Bir hisse tapudan bahsetmeyeceğiz. Farkımız ne? Bir 7 gün ya da bir 10 günlük bir hisseli tapu değil, bir tam mülkiyet tapusundan bahsedeceğiz. Ve emlak turuna özel bir tam mülkiyet tapusuna sahip olmak hiç bu kadar kolay olmamıştı diyeceğiz. Şu anda satış koordinatörümüz Serdar Tahtacı yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün çok özel bir gün, annelerimizin günü.
Evet, Anneler Günü.
İnanıyorum ki özel bir lansmanla geldiniz. Ben sözü fazla uzatmadan size bırakıyorum.
Bütün annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Detaylı. Evet.
Anneler Günü'nü kutluyoruz. Bugün yine çok güzel fırsatlarımız olacak. Belki bazı izleyicilerimiz geçen yayınımızı izlediler.
Evet.
Çok yoğun bir ilgi oldu. Türkiye içinden, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, Norveç'ten, Danimarka'dan uçak biletlerini aldılar. Bazıları kaporalarını yatırdılar çünkü inanılmaz fırsatlar sunuyoruz şu anda. Evet, evet.
Kesinlikle öyle. Sınırlı dakikalara özel dünyanın neresinde olursanız olun şu anda sizlerin yalnızca bir telefon uzağınızdayız. Yapacağınız tek şey 0216 740 0770 numaralarından bizlere ulaşmak olacak. 1+1 ve 2+1 dairelerimiz, 3+1 ve 4+1 dubleks seçeneklerimizle Serdar Bey ve ekibi şu anda sizlerle. Peki ödeme seçeneklerimiz nasıl olacak?
Ödeme seçeneklerinde çok kolaylıklarımız var. 10.000 eurosu olan tapusunu hemen alıyor.
Evet.
24 ay eşit taksitlerle ödeme yapıyor. 34.900 euroya ev sahibi olacaklar Didim'de. Didim neresi? Kısaca bir hatırlatalım.
Tabii ki de.
Didim Bodrum'la Kuşadası'nda çok popüler bir sahil yeri. Türkiye'nin en yüksek oksijen oranı olmasıyla çok ünlü bir yer. Nem oranı çok düşük. Özellikle astım hastalarının çok tercih ettiği bir yer.
Kesinlikle öyle.
Havası çok güzel. Ulaşım çok rahat. İki tane havalimanının arasında kalıyoruz. Denizi Türkiye'nin en güzel sahilleri, en güzel koyları Didim'de. Birçok izleyicimiz biliyor ama bilmeyenlere de Didim'i böyle bir hatırlatmış olalım.
Kesinlikle öyle.
Biz Didim'de yaşıyoruz. 15 yıl oldu. Çok mutluyuz. Bugün Didim'den İstanbul'a geldik.
Şu an ekranda da görüyoruz, muhteşem bir sahili var.
Evet. Evet.
Mavi bayraklı denizimiz. İzmir'e yalnızca 1 saat 10 dakika mesafedeyiz.
Evet.
Bodrum'a 45 dakika mesafedeyiz. Dilerseniz İzmir Havalimanı, dilerseniz Bodrum Havalimanı'nı kullanarak rahatlıkla gelebileceksiniz. Dünyanın neresinde olursanız olun şu anda sizlerin sadece bir telefon uzağınızdayız. Didim'e aynı zamanda çok büyük bir liman kenti şeklinde de, evet, Türkiye'nin yat limanı, evet.
Türkiye'nin en büyük yat limanı 60 milyon euro yatırımla Didim'de yapıldı. Avrupa'nın ikinci büyük yat limanı. Aslında bu bile gösterge. Didim önümüzdeki 5 yıl içinde çok çok daha büyük atılımlar yapacak. Şu anda fiyatlara baktığımızda Didim'de bir Bodrum'la, Kuşadası'nda, Çeşme'yle karşılaştırdığımızda yarısı ya da üçte bir fiyatlar. Ama bu gelen yatırımlar tabii ki bölgedeki önce arsa fiyatlarına sonra da konut fiyatlarına yansıyacak.
Kesinlikle öyle.
Özellikle Avrupa'dan bizi izleyen izleyicilerimiz Euro kuru bildiğiniz gibi iyi düzeylerde ama kurda bir düşmeler görüyoruz. Kura güvenmesinler. Bu fırsatları değerlendirsinler. Çünkü Euro kuru aşağı düştüğü zaman biliyorsunuz fiyatlarımız Euro.
Evet.
Biz bu fiyatlarla satamayacağız. Bugüne kadar televizyonlarda ben de bütün yayınları takip ettim. Didim'de konutlar satıldı. Dediler ki 80 bin 2 artı 1'ler 80 bin euro, 90 bin euro. Nakite indirim yapacağız. 60 bin eurolara minimum verdiler. Ben şu anda 34.900 euroya 1 artı 1, 44.900 euroya 2 artı 1 dairelerimi 10.000 euro peşinat verene tapusunu veriyorum. Yani izleyicilerimizin gönülleri, kafaları çok rahat, tapu ceplerinde.
Kesinlikle.
Didim'in en büyük inşaat şirketinden bahsediyoruz firma olarak. Bundan çok gurur duyuyoruz. Didim'de 1000'i aşkın konut bitirmiş bir firmayız. İzleyicilerimiz bizi aradığında uçak biletlerini alacaklar. Didim'e geldiklerinde ben ya da ekibimizden bir arkadaşımız gideceğiz, havalimanından onları karşılayacağız. Ofisimizi, Prestij ailesini tanıştıracağız onlara. Ondan sonra bitmiş projelerimizi göstereceğiz. Ondan sonra şu an satışta olan lansmanını yaptığımız projemize göstereceğiz. İzleyicilerimize şunu hatırlatmak istiyorum. Telefonlarda çok bir ilgi var ama şunu görüyoruz. Birikmiş param yok diyor. 10 bin, 15 bin euro, 20 bin eurolar. Evet, birçok izleyicimiz de hazır. Ama güven sorunu var izleyicilerimiz. Kime güveneceğimizi bilemiyoruz. Çünkü daha önce aldatılmışlar, paralarını yanlış yerlere yatırım yapmışlar. Bakın, ne faiz ne bir başka yatırım, emlak yatırımı orta ve uzun vadede her zaman en çok yatırıma geri dönüştüren, para kazandıran yatırımdır.
Kesinlikle öyle.
Ama ne yapacağız? Her zaman güvenilecek doğru firmalarla yatırım yapacağız. Biz de vergi şampiyonu olmamız, Didim'de 1000'i aşkın konut sahibi etmemiz aslında firmamızın ne derece güvenilir bir firma olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Tamamıyla kaliteli ve güvenilir bir firma ve kaliteli bir projeden konuşuyoruz.
Evet.
Şu anda ekranda da görüyorsunuz animasyon görüntüleri. Muhteşem bir yere götürüyoruz sizleri. Didim merkezdeyiz. Doktorların reçeteye yazdığı bir yer burası.
Evet.
Astım hastalarına muhteşem güzellikler getiren, sağlığa sağlık katan bir yer. Dilersek denize girebileceğiz. Dilersek sağlığımıza sağlık katabileceğiz. Ve aynı zamanda burası tarihle kültürün birleştiği bir yer. Çünkü Didim'de Apollon Tapınağı olmakta.
Çok doğru.
Bunun yanı sıra Efes Harabeleri, Meryem Ana, Şirince Köyü hepsine çok yakın mesafede. Siz Didim'den bir ev sahibi olarak aynı zamanda Ege'nin birçok yerine de sahip olabilme imkanına erişeceksiniz. Yapacağınız tek şey 0216 740 07 70'ten şu anda bizlere ulaşmak. Ekranda görüyorsunuz görüntüleri de. Muhteşem lüks bir projeden konuşuyoruz ama lüks proje deyince lütfen gözünüz korkmasın. Çünkü %30'u peşin veriyorsunuz. Geriye kalan %70'i de vade farkı olmadan 24 eşit taksitte bütçelerinizi sarsmadan bir tam mülkiyet tapusuna şu anda sahip olabileceksiniz. Ben projenin detaylarını yine sizden dinlemek istiyorum. Sosyal tesislerimiz neler?
Projemiz 5 yıldızlı bir otelde. Beklentileri neyse izleyicilerimiz. Bakın, bir ailemiz, iki çocuklu bir ailemiz Almanya'dan geldiler. Antalya'ya bir otele gittiler. Bir hafta için, sadece bir hafta için tatil için minimum 2500-3000 euro para harcıyorlar. Bu paralar nereye gidiyor?
Çöpe.
Sadece güzel anılar kalıyor. 10 yıl tatil parasına ömür boyu Mülkiyeti kendilerine ait olacak. Çocuklarına bırakabilecek %100 tapulu mülklerini alacaklar. Ve bunu çok kolaylıkla alacaklar.
Kesinlikle öyle.
Bazı izleyicilerimiz yatırımla ilgileniyor. Onlara da çok güzel fırsatlarımız var. Ne yapıyoruz? Çok güzel bir satış sonrası ve kiralama hizmetimiz var. Çok oturmuş bir ekibimiz var. Yıllık %8, %10 civarında bu evlerinden kendileri kullanmadıkları zamanlarda dilerlerse kira geliri elde edebilecekler. Bu da çok güzel bir fırsat. Bakın bugün paramız bankada ne yapıyor?
Kesinlikle.
%0,5, Avrupa'da 1-1,5 maksimum faiz getiriyor. Ben bir yandan evimize yatırım yaptık. Evimizin fiyatı yıllar içinde artmaya devam edecek. 10 yıl sonra minimum 2-3 katına çıkacak bu evin fiyatı. Her yıl %8, %10'da kira getiri getirse inanılmaz güzel geri dönüşlerden bahsediyoruz. Ayrıca Avrupa'daki izleyicilerimiz Türkiye'de bir mülk sahibi olsunlar. Her zaman gelmeleri için bir sebep olsun. Çocukları gelsinler, Türk kültürünü daha iyi bilsinler. Türkiye'li insanlarla daha çok zaman geçirsinler. Dillerini unutmasınlar. Bunlar da ekstradan belirtmemiz gereken şeyler.
Kesinlikle. Özellikle yurt dışındaki izleyicilerimize sesleniyoruz.
Evet.
<clears throat> Dilerseniz kiraya verebilirsiniz. Dilerseniz çocuklarınızın, torunlarınızın artık geleceğini garanti altına alabilirsiniz.
Evet.
Kiralama hizmetinde de Serdar Bey ve ekibi sizlere yardımcı olacaklar. Siz ne yapacaksınız? Yalnızca hesap numaranızı bildireceksiniz. Hesap numaranıza aylık kira geliriniz yatacak. Bu kadar basit ve uluslararası bir sistemden bahsediyoruz. Evinizden çıkmadan tapu sahibi olmak istiyorsanız, bir tam mülkiyeti tapusuna müthiş indirimlerle sahip olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. 0216 740 0770'i aramanız yeterli olacak. Serdar Bey'in ekibi sizleri detaylı olarak bilgilendirecekler ve satış sonrası sizlere hizmetleriyle de şu anda yanınızdalar. %30'u peşin, vade farksız geriye kalan %70'i de 24 ay eşit taksitle sizlere sağlıyorlar. Lüks bir proje deyince lütfen gözünüz korkmasın. Aradığınız zaman duyduğunuz fiyata gerçekten şaşıracaksınız. Didim'de bir tam mülkiyet tapusuna sahip olmak işte emlak turu farkıyla çok kolay. Şu anda yapacağınız tek şey 0216 740 0770'ten bizlere ulaşmak olacak. Didim neresi? Ege'nin gözbebeği, muhteşem bir yer.
Muhteşem bir yer.
İzmir'le Bodrum'un tam ortasındayız. <clears throat> Yapacağınız tek şey buraya gelip hem tatilinizi geçirebilirsiniz yazın. Kullanmadığınız dönemleri rahatlıkla kiraya verebilirsiniz. Muhteşem gelir elde edebilirsiniz. Turistlerin çok fazla geldiği bir yer ve her şekilde ulaşım muhteşem kolay burada. Çünkü İzmir'le Bodrum Havalimanı, Uluslararası Havalimanı bildiğiniz gibi. Sizler ne yapıyorsunuz? Evinizden çıkmadan şu anda tapu sahibi olmak istiyorsanız hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. Evet. 0216 740 0770 5 yıldızlı bir otel konforunda kendi eviniz olacak. Bu çok önemli. Bir tam mülkiyet tapusuna sahip olacaksınız. 1+1, 2+1 dairelerimiz, 3+1.
3 dairelerimiz var ya da 3+1, 4+1 çatı katı dublekslerimiz var. Bütün dairelerimiz deniz manzaralı. Sitemizde havuzumuz var, 24 saat güvenliğimiz var, kameralarla izleniyor sitelerimiz, spor tesisleri olacak, kafesi, barı, restoranı. Yani bir otelde bekledikleri bütün her şey sitemizde olacak. Marina yoluna sadece bir dakikayız. Bir dakika ötede minibüsle Didim'in her yerine gidebilecekler. Bu arada kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum.
Tabii.
Geçen yayında da izleyicilerimizle telefonda bunu konuştuk. Dediler ki biz topraktan girmek istemiyoruz, paramız hazır. Böyle izleyicilerimiz de var, bazı izleyicilerimiz. Onlar için de 6 tane daha firmamız bünyesinde projemiz var. Yani bugün beni arayan, benim cebimde param hazır, ben uçak biletimi alıp yarın geliyorum diyene ben yarın evini beğendirip tapusunu teslim edebilecek durumdayım. Bunu da hatırlatmak istiyorum.
İşte yatırım sahibi olmak bu kadar kolay aslında.
Denize sadece 200 metre mesafede çok lüks, Didim'in en kaliteli, en iyi lokasyonlarında projelerimiz bitik halde mevcut.
Ekranda şu an görüyoruz.
Ben Didim değil Akbük istiyorum. Biraz daha sakin hayat istiyorum. Akbük'te villalarımız var. 3 odalı, 4 odalı, orman içinde full deniz manzaralı, denize yürüyüş mesafesinde villalarımız var.
Muhteşem.
Yani biz izleyicilerimiz yeter ki bizi arasın, gönüllerindeki ya da bütçelerine uygun konutu biz onlara mutlaka vereceğiz. Ama ben yatırım düşünüyorum diyorlarsa topraktan projemize girsinler. Bakın güven sorunu var. Ben takdir ediyorum, anlıyorum. Ama ne yapıyoruz? 10 bin eurosunu ödediklerinde bize hemen biz tapumuzu teslim ediyoruz.
Tapu hemen teslim.
Kalanını da ne yapıyor? İnşaatın zaten aşamalarını göre göre aylık bütçesine uygun taksitler. 24 ay ne yapıyoruz? Sıfır faiz, vade farkı yok. 24 ay bana yetmiyor, daha uzun zaman ihtiyacım var derlerse de biz onları 10 yıla kadar vadelerle konut sahibi yapabiliriz.
Bütçelerinizi sarsmadan bir tam mülkiyet tapusuna siz de sahip olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. 0216 740 0770 bizim sizlerin hayatınızı değiştirecek olan sihirli hattımız. Muhteşem tam mülkiyetler şu anda ekranda da görüyorsunuz, sizleri bekliyor. Animasyon görüntüleri de şu an görüyorsunuz. Topraktan alan en çok kazanan diyoruz. Yatırım sahibi olmak istiyorsak hemen telefonlarımızın başına geçiyoruz. Nakitte %30'u peşin veriyoruz. Geriye kalan %70'i kısmı da bütçeleri sarsmadan 24 eşit taksite bölüyor Serdar Bey ve ekibi. Sizleri bir tam mülkiyet tapusu sahibi yapıyor. Neredeyiz? Didim'deyiz. Didim muhteşem bir yer. Doğasıyla, deniziyle, maviyle yeşilin buluştuğu bir alanda. Sizin de neden bir tam mülkiyet tapunuz olmasın? Hemen telefonlarımızın başına geçiyoruz. 0216 740 0770 işte sizlerin hayatınızı değiştirecek olan numara. Bu konuda gerçekten iddialıyız. Çünkü sizleri muhteşem kaliteli bir hizmetle şu anda buluşturmanın biz de keyfini yaşıyoruz. İşte ekranda görüyorsunuz muhteşem bir havuz, muhteşem bir daire, 1+1 ve 2+1 dairelerimiz, 3+1 ve 4+1 dubleks seçeneklerimizle Serdar Bey ve ekibi sizlerin yanında olacaklar. %30'u peşin, vade farksız 24 ay taksitle bir tam mülkiyet tapusu. Lütfen bunun altını çizerek söylüyorum, bir devre mülk ya da hisse tapudan bahsetmiyoruz. Bir tam mülkiyet tapusu fiyatları duyunca gerçekten siz de şaşıracaksınız. Yapacağınız tek şey şu an bizlere ulaşmak olacak. Banka yok, kefil yok, aracı yok. Sadece Serdar Bey ve ekibi var ve siz varsınız. Yapacağınız tek şey bu. Tamamıyla uluslararası ve basit bir hizmetle sizlerin Serdar Bey ve ekibi yanında olacaklar. Hemen bizleri arıyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz?
0216 740 0770 sihirli hattımız. Bizleri aramanız şu anda yeterli olacak. Projenin detaylarını yine Serdar Bey'den dinliyoruz.
Öncelikle şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün Anneler Günü.
Evet.
Bazılarımız Avrupa'dayız, bazılarımız uzaktayız annemizden, babamızdan. Sevindirelim onları. Gelin Didim'de bir yazlık sahibi olun. Siz Avrupa'dan, Türkiye'nin değişik illerinden gelin. Birkaç hafta kalın, çalışıyorsunuz. Siz kalmadığınızda annemiz babamız kalsın. Onlar da sağlıklarına kavuşsunlar. Didim'in o nemsiz güzel havasından, o kumlu denizinden, o bol oksijeninden yararlansınlar.
Kesinlikle öyle.
Ömürlerini uzatsınlar. Siz de dualarını alın diyoruz. Arasınlar bize. Bizden konut sahip olmak çok kolay. Tekrar söylüyorum.
Evet. Son 3 dakikamızmış.
34.900 Euro'ya son 3 dakika.
Yönetmenimiz uyarıyor.
Peki. 34.900 Euro'ya 1+1, 44.900 Euro'ya 2+1 daire sahibi olacaklar.
Hı hı.
İddia ediyorum. Televizyonlarda bu fiyata bugüne kadar Didim'de, bu kalitede, bu lokasyonda böyle deniz manzaralı daireler tanıtılmadı, sunulmadı satışa. Ve 10.000 Eurosu olana biz tapusunu teslim edeceğiz.
Kesinlikle öyle.
İnşaat devam ederken azar azar bir kira öder gibi ödeyecekler. Hiç onlara yük olmayacak. İsterse Almanya'dan kredi mi çekiyor, Hollanda'da bankadan kredi mi çekiyor? Tam anlayamadı 24 ayda. Biz ona kira geliri sağlayacağız. Yani yatırımcılara da çok çok uygun bir proje. Niye? Çünkü topraktan aldığı zaman proje inşaat aşamasında ne yapıyoruz biz müteahhit olarak? Yavaş yavaş fiyatları yükseltiyoruz. Dolayısıyla ilk alanlar avantajlılar. Projenin bitimine kadar %30 ile %40 arasında bir fiyat artışı oluyor.
Kesinlikle.
Ama bugün alırlarsa bütün parayı ödemeden, bakın biz nakite şöyle indirim böyle indirim yok. Sadece istediğimiz 10.000 euro, tapuları ceplerinde, gönülleri rahat. İnşaat devam ederken azar azar paralarını ödesinler. Bu fırsattan yararlansınlar diyoruz.
Alırken kazanmanın tadına varacak izleyicilerimiz de ne yapıyorsunuz?
Evet.
Hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. 0216 740 0770. İşte sizleri bu muhteşem projede ev sahibi yapacak olan numaramız. Yapacağınız tek şey evinizden çıkmadan şu anda çayınızı kahvenizi içerken, evde otururken bir yandan bizi izliyorsunuz. Bir yandan da bir tam mülkiyet tapusuna sahip oluyorsunuz. Didim'deyiz, merkezdeyiz. İzmir'le Bodrum'un ortasında muhteşem bir yerdeyiz. Turistlerin çok fazla geldiği bir yer olduğu için şu an ekranda da görüyorsunuz muhteşem sahilimizi. Denize girebileceksiniz. Aynı zamanda Didim oksijen oranının çok yüksek olduğu bir yer. Hem muhteşem doğasıyla yürüyüşler yapabileceksiniz. İsterseniz tarihle kültürün birleştiği bir alanda olduğumuz için de tarih kültür gezileri yapabileceksiniz. Apollon Tapınağı'na gidin gezin. İsterseniz Efes Harabeleri, Şirince Köyü, Meryem Ana. Siz Didim'den bir ev sahibi olarak aslında Ege'nin birçok yerine de sahip olma imkanına şu anda erişiyorsunuz. Yapacağınız tek şey 0216 740 0770. Aradığınızda gerçekten duyduğunuz fiyata şaşıracaksınız. Çünkü böyle lüks bir proje böyle indirimle olur mu? Emlak turu farkıyla olur. Şu sınırlı dakikalar içerisinde son bir dakikamız, acele ediyoruz. Hemen telefonlarımızın başına geçiyoruz.
0216 740 0770 sizleri doğru projeyle buluşturan numaramız. Hemen bizlere ulaşıyorsunuz ve Serdar Bey ve ekibi sizleri dilerseniz Didim'e geldiğiniz zaman da karşılayacaklar.
Tabii ki.
Aynı zamanda kiralama <clears throat> hizmeti de veriyorsunuz.
Tabii ki.
Ondan da isterseniz biraz bahsedelim.
Evlerini kullanmadıkları zamanlarda özellikle yurt dışında yaşayan izleyicilerimiz bir maksimum 4-5 hafta kullanıyorlar. Ama bizim orada sezon minimum 6-7 ay. Kullanmadığı zamanlarda biz günlük rahatlıkla 50 euro paralardan bu evleri 2+1 bir daireden bahsediyorum, kiraya vereceğiz. Bu totale vurduğumuzda yıllık %8 ile %10 arasında bir gelir. Neden para kazanmasınlar?
Muhteşem bir gelir.
Yatırımcılara da yönelik. Tekrar hatırlatıyorum. Lansmanımızı yaptık. 34.900 euroya 1+1, 2+1 44.900 euro. 10.000 eurosu olana tapusunu vereceğiz. 24 ay 0 faiz, vade farksız. İsterse ben hazır yer istiyorum. Onlar için 6 tane daha değişik projemiz var. Villadan 1+1, 2+1 daireye, dublekslere kadar bizi arasınlar istiyoruz.
Her anlamda kazanacağınız muhteşem bir projeyle sizleri buluşturduk. Çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kaçırılmayacak fırsatlarla biz birazdan burada olacağız. Şimdi kısacık bir reklam arası.